Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size bilgisayarınızda bulunan parolayı nasıl kaldırabileceğinizi göstereceğim. Bunun için öncelikle ayarlara giriyoruz. Buradan hesapları seçiyoruz. Biraz aşağı indirdikten sonra oturum açma seçeneklerine tıklıyoruz. Burada parolaya tıklayıp değiştir diyoruz. Mevcut kullandığımız parolamızı giriyoruz. Evet. Şimdi parolayı kaldırmak istediğimiz için buraları boş bırakacağız. Yani herhangi bir şey girmiyoruz. Son diyoruz. Evet, parola kalktı. Şimdi bunu test etmek için bir kere ekranımızı kilitleyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi parolayı başarıyla kaldırdık. Bilgisayar şifresiz bir şekilde açılıyor. Siz de bu yöntemi uygulayarak parolanızı kaldırabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.